Herkese merhaba. Bugün sizlerle düşünce şeklini değiştirmek üzerine konuşmak istiyorum. Nedir bu düşünce şeklini değiştirmek? Hepimizin çocukluğundan bu yana öğrenmiş olduğu düşünce kalıpları vardır. Otomatik olarak biz o şekilde düşünürüz. Bu bizim bakış açımızdır. Hemen aklımıza bir konu geldiğinde belirli bir kalıp dahilinde düşünürüz. Ve bunlar sınırlı açıları gösterir bize. Yaşam kalitemizi de belli yerde düşürüyordur. Eğer düşünce şeklimizi değiştirirsek biz daha farklı, daha geniş açılardan daha esnek düşünebiliriz ve bu da hayatımızı güzelleştirir ve de kolaylaştırır. Bunun bir parçası da soru sorabilmektir. Biz kendi kendimize düşündüğümüzde aslında içsel konuşmalarımızda o kadar çok sorular sorarız ve cevaplar veririz ki soru ne kadar e, olumsuz bir soruysa o kadar olumsuz cevap alacağız. Ne kadar olumlu ve kaliteli bir soruysa o kadar olumlu ve kaliteli bir cevap alacağız. İşte soru sorma şeklimizi değiştirerek başlayabiliriz buna. Koçluktaki kullanılan güçlü sorular. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Kendi kendimize düşünürken veya başkasıyla konuşurken güçlü soru sorabildiğimizde aldığımız cevaplar bizi daha iyi bir yere götürecektir. Güçlü soruların özelliği nedir? Açık uçlu sorulardır. Farkındalığı arttırır. Düşünülmeyeni düşündürtür. Yaratıcılığı tetikler. Çözüm odaklıdır. Daha insanı netleştiren, kararını, karar vermesini sağlayan çok güzel, kritik sorulardır bunlar. Örneğin bir sorunuz olduğunda bu neden oldu dediğinizde çok sınırlı ve sizi daha çok soruna götüren bir düşünce şekline doğru itmiş olursunuz ya da karşı tarafı. Ama nasıl çözeriz dediğinizde çözüm odaklı bir düşünce üretmeye başlar sizin zihniniz. Veya harekete geçemiyorsunuz ama yapmak istediğiniz bir şey var. Ben neden harekete geçemiyorum ya da ben bunu yapamıyorum dediğinizde yine sorun odaklı, zihninizi istemediğiniz yere sürükleyen, baktıran bir soru sormuşsunuzdur. Oysa ne olsaydı harekete geçerdim? Ya da burada beni engelleyen ne? Engelimi nasıl kaldırabilirim diye sorduğunuzda yine sizi hareket ettirecek, istediğiniz yöne doğru yönlendirecek bir soru sormuş oluyorsunuz. Veya çok arzu ettiğiniz bir şey var. Fakat bununla ilgili önünüzde duran da bir engel var. Tabii ki aslında bu engel bizim zihnimizde olan bir engeldir. İşte bu engelle sürekli konuştuğumuzda Veya neden bu engel var, kim bu engeli koydu veya bu engel yüzünden gidemiyorum dediğimde tamamen engele odaklanırız. Oysa burada yapacağımız şey, bu engel ortadan kalkmış olsaydı ben neler yapıyor olurdum? Veya bu engeli kaldırmak için benim neye ihtiyacım var diye sorduğumda farklı bir düşünce sistemi çalışır ve harika cevaplar gelmeye başlar. Belki o anda hemen cevabı bulamazsınız ama siz onu sorup bıraktığınızda zihniniz bununla meşgul olacaktır ve size o harika cevabı bir şekilde getirecektir. Ya bir kitapta okuyacaksınız, ya birisinden duyacaksınız, ya bir şey seyrederken, bir video seyrederken bir ışık yanacak veya sezgisel olarak birdenbire cevap karşınıza çıkacak. Evet, güçlü sorular sorarak, farklı sorular sorarak zihninizi açın ve yönlendirin. Nedene, soruna odaklı soruları artık bırakın. Çözüm odaklı, açık uçlu, yaratıcılığı tetikleyen koçluk soruları sormayı öğrenin. Ve kendinize iyi bakın.